I was born by the beach, water around my bones. First heartbeat became the 808 tone. Speech came later, gets greater as I grow. Peace to the haters and a prayer for my foes. Love to my family and my family keeps growing. Death to the vanity, 'cause damn it we go. Turn into rust and then into dust. Carved in ebony with an elephant tusk. All the world's a stage, see the roles and names. Everyone's
İsmim Felix, soyadım Valdemar.
Merhaba, ben Jeremy Glanton.
Ben soyadım West. 22 yaşındayım.
Arabalarla alakalı büyük bir tutkum var.
Ben arabama isim veririm böyle. Olan bütün arabaların ismi benim için farklıdır.
Özellikle bu araba için harcadığım onca emek bence sonuna kadar hak etmiş bir emek.
İlk aracımı sanırım 17 yaşında almış olmam lazım, yanlış hatırlamıyorsam. İlk aldığım araç BMW'nin E34 modeliydi. O arabayla alakalı çok manevi değeri var bende. Çocukluğumdan bu yana uğraşıyorum. Arabalarla çok fazla haşır neşirim. Bu işin ustalığını da yaptım. Ayrıca drift pilotuyum. Şu an kafe işletiyorum. Bir yandan drift okulumuz var. Orayla ilgileniyoruz. Bu aracı alma sebebim, hikayem de şöyle. Ben bu aracı ilk galeride gördüğümde dedim ki hani beni çeken bir şey vardı. BMW beni her zaman kendine çeken bir araç olmuştu. Ne yapalım ne yapalım, en iyisi biz bu arabayı alalım. Bir şekilde dedim borç yapalım, borç batağına sürüklenelim. Krediydi bilmem neydi, eş dost derken bir ton borca girdik.
Ben arabama isim veririm böyle. Olan bütün arabaların ismi benim için farklıdır. Ama eski benim yeri bambaşkadır. Ben onu sarı lale derim durmadan. Yani sarının önemi de benim için çok güzeldir. Çok değişik bir renk benim için. Bana kattığı hevestir, tutkudur. Hani avukatlık yaparım ama boş zamanlarımda trafiğe kapalı alanlarda yani el frenini çekip de yanma veririm. İşte böyle sokağın ortasında da yaparım. Ama ve lakin hani kimsenin görmediği, trafiğe o an araçların olmadığı bir şekilde devam ederim. Garip anı olaraktan da şöyle bir anı ekleyebilirim. Bir gün böyle gene bir arabamdı, eski bir arabam. Onunla beraber gezerken başka bir böyle modifiyeli bir araç gördüm orada. Ve dedim ki hani birlikte bir dedim gazlayalım, olur mu? Olur dedi. Birlikte böyle gazlamaya çıktığımız zaman adamın arabasında turbo varmış. Onu fark etmedim. Hani bildiğin geçti böyle rahat bir şekilde. Arabayı durdurduktan sonra adamın meğersem profesyonel bir yarışçı olduğunu ve bu arabanın da kendisinin için önemli olduğunu, beni de yanına alabileceğini söyledi. Hani işte sana destek veririm tarzında. Ve böyle olduğu için de ben o adamdan bir hani yardım ederekten ben arabalara başladım. Eski benim bende yeri neden farklıdır?
Araba çok böyle hoş ve hani motor kısmı uzun, arka şey kısmı kısa olduğu için çok rahat bir dönüş alıyor veya daha çabuk atağa kalkan bir araba.
Aslında bu arabanın ismi yok. Çünkü bulamıyorum. Her gün bir renk değiştirdiğim için arabanın hiçbir isim bulamıyorum. Ama genellikle bir Godzilla diyesim geliyor. Manevi değeri çok yüksek. Benim babam galerici ve o dönemler turuncu bir GTR'ı vardı. O dönemler çok güzel, eğlenceli gelirdi. Babamın benim için tünele girip o egzoz patlatmaları. Babamı trafik kazasında kaybettim. Yani GTR sürerken kaybettim babamı. Onun için manevi değeri çok yüksek. Bu arabayı onun için çok istiyordum. Ve çok zorlandım bu arabayı alırken. Yani bu arabada hızlanış, o top speed, o 300 kilometreyi gördüğümdeki tutku hiçbir arabada yok. Şöyle ben mekaniğim, mekanik sahibiyim Benis'in. Şöyle ki ben bu arabayı müzayede almak istemiştim. Müzayede için tahmini bir 3-4 arabamı sattım. Tahmini bir 2 milyon 300 para yaptım. Ama ne yazık ki müzayede iptal edildiği için arabayı alamadım ve arabalarım da satılmış oldu. Arabam kalmamıştı. Ve aldığım zaman arabayı bir tahmini herhalde 200-300 bin bir masraf yapmışımdır. Motor yükseltmeleri olsun, modifiye parçaları olsun, jantı olsun. Yani her bir parçası ayrı ayrı getirttirip yaptığım arabayı.
Arabamın lakabı Karadul. İsmi yakışacağını düşündüğüm için Karadul koydum arabaya. Araba benim için bir psikolog, seans gibi. Özellikle yollarda arabamı kaydırmak, drift atmak hani öyle bir rahatlatıyor ki beni. Sanki bambaşka dünyadaymış gibi hissettiriyor. Özellikle bu araba için harcadığım onca emek bence sonuna kadar hak etmiş bir emek. Ve yeri geldiğinde de bazen arabamda kaza yaptığımda yerlere yıkılıyorum bildiğin. Arabaya harcadığım param olsun, miktar olsun her şeye değer.
Klasik araçlarla ilgilenen biriyim. Genel olarak bugüne kadar bindiğim çoğu araç klasikti. Bu da şu an bindiğim aracım. Bakımlarını vesairesini kendim yapıyorum. Parça tedariğinde Beniz Mekanik'ten yapıyorum. Çoğu aracı kullandım ama klasikler kadar zevk verdiğini düşünmüyorum. Yani araba dedim mi klasik olacak. Eskilerde ayrı bir ruh olduğunu düşünüyorum açıkçası. Benim de BBS jantlarım var. BBS'in ayrı bir yeri var bende. BBS klasik araçlara da yakıştığını düşünüyorum. Bu şekilde aracımın hafif motor içi oynanmış biçimde. Aracım çok da övmeyelim <laughs> kendi aracımızı ama gider. Çoğu aracı üzmüşlüğüm var. Çoğu modern arabayı geçmişliğim var.
Otobanda denk gelirsek görürsünüz. Biz arabamıza güveniyoruz, arkasındayız.
Bir gün rolling yapıyoruz. Otobandayız böyle. Biz genelde hapishane ilerisindeki yolda işte 10-15 araba toparlanırız. Herkes kurulur işte 70'te 80'de kurulup basıyoruz. Bir gün arkamdaki arabaya NOS bağladık. Bir ustamızın sayesinde. NOS'u bağladık. Çok fazla da kullanmayı bilmiyoruz ama. Hani NOS nedir, nasıl yapılır falan çok aşina değiliz. Baktım birileri beni geçmeye başladı. Ben NOS'a abanınca ne güzel patır patır herkesi geçiyorum. Yolun sonuna daha gelemeden kaputtan duman çıkmaya başladı. Şöyle tam dedim sağa atayım kendime. Dörtlüyü yaktım. Sağa attım demeye kalmadan kaputtan bir şey çıktı böyle. Altıncı piston yuvadan yukarı çıktı. Öyle bir anımız var yani. Daha sonradan işte V10 motoru swaplamanın. Arkadaşlar bu arada drift okulumuz şu an açık. Eğitimler verilmekte. Katılmak isteyen bizimle beraber işte tur düzenlenecek vesaire. Bunlara katılmak isteyen arkadaşlara birebir yardımcı oluyorum. Katılmak isteyen olursa Felix Valdemar mutlaka ulaşabilirsiniz. Gerekli olan kayıt ücretini ödedikten sonra okulda hep beraber güzel bir şekilde vakit geçiriyoruz. Onunla beraber böyle gece sürüşleri vesaire vesaire işte car meetingler olsun. Katılmak isteyen olursa çekinmenize gerek yok. Gene bana, Kane'ye, Alex'e, Daniel'a herhangi birimize ulaşabilirsiniz. Genelde günübirlik veya 3 güne bir toplanıyoruz. Daha sonra işte muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz, kampa gidiyoruz. Ya da işte kendi mekanlarımız var, mekanımızda takılıyoruz vesaire. Katılmak isteyen olursa mutlaka bizlere ulaşabilir.